Öncelikle konuşmak istediğim bir sürü konu var. Ama açık konuşacaksam nedense hayatım benden mükemmeli istiyormuş gibi hissediyorum. Ya da kimi zaman kendimi zorluyorum. Hayat inişlerle çıkışlarla doludur biliyorum ama şu sıralar verdiğim değerden dolayı kırıldığımı düşünüyorum. Çünkü birini çok seversiniz. Onu bazen hayatınızın ortasına koymak gibi aptalca bir fikir yapabiliyorsunuz. Ve ben öyle yapıyormuşum. Bir de üstüne üstlük herkese sevgi vermeye çalıştım. Olmuyordu. Kimi zaman da ısrarla devam ettim. Çünkü bazen yalnızlığımdan kaçmak için de evet, ben bunu inkar etmiyorum. Ancak şöyle düşünün. Hepimiz sevme ve sevilme ihtiyacı duyarız ve ben eğer çok seversem sevilirim sandım. Bir beklentiyle birilerinin karşısına çıkmam çok normaldi. Ben bunu belki anormal <laughs> olarak görmüyorum ama bazen bana değersiz hissettiren insanları affedemediğimi fark ettim. Hayır. İlk önce çok sevgi verdim belki de. Sonra da kaçtığımı, bazen kaçıyordum. Kaçıyorum bazen. Ama hepimiz kaçarız bazen. Çünkü gerçekler öylesine acıtır ki böyle ruhumuzun bir yerleri hafif bir sızlar. Acırız, kaçarız. Çünkü onunla baş başa kalmak demek, kimi zaman yalnız kaldığında tek başına kalıp hem acını dinlemek hem de kendine yüzleşmek demek. Kendime dürüst bir insan mıyım? Bazen inanmak istediğim yalanlar oldu. Yani yalan söylemeyeceğim. Çünkü hayat mükemmel değil. Ben de mükemmel değilim ama artık böyle sevgi vermekten sıkılıyorum. Çünkü ben bir yanı Bunun içinde gibiydim. Böyle hani inanmak istersiniz bazı zamanlarda. Israrla tekrar edersiniz ya da kaçarsınız, böyle deli dolu kaçarsınız. Bir bakmışsınız yalnız başınasınız. Belki birileri sizi sever ama tek istediğim, almak istediğim küçük bir sevgiyken öylesine derinden kırılmış gibi hissediyorum ki ve tek onlarla da alakalı değil. Tamam, diyelim sevgilerinin sorumluluklarını alma kısmı onlara ait. Yani vermedikleri, hissettirmedikleri. Belki ben de çabalamamış olabilirim. Belki ben de çabalamayı bırakmış olabilirim. Çünkü bir yere kadar çok sevgi veriyorsunuz. Verdikten sonra verdiniz, verdiniz, verdim, verdim, verdim. Çabaladım. Hani inanmak istedim belki. Belki de çabalamayı bıraktım. Artık insanlar beni sevmiyor zannediyor. Kendimi dinlemek insanlar yüzünden. Çünkü herkes böyle kimi zaman bir topluluk halinde hareket ediyor ve ben eğer bir kişi bile beni sevmezse yalnız kalırım sanki. Çok sevdiğim birini de kaybetmiş olabilirim ama gerçekten aldığım değeri hissedemediğim için öylesine kaçtım. Halledeceğim biliyorum. Hepimizin zamana ihtiyacı vardır kimi zamanlar. Bu yüzden kendinize yüzleşin. Ben yüzleştim mi? Yüzleşmeye çalışıyorum. Çünkü en kötü anınızda bile bazen ayakta kalamazsınız. Hayat mükemmel değil ama siz kendinize iyi davranın. Biliyorum. Çoğu şeyi biliyorum. Diyorum ki bazen keşke gerçek olmasa. Hani ulan bu keşke yaşanmasa dediğim çok durum olmuştur ve ben şu sıralar yeniden kanıyormuşum gibi hissediyorum ama kendi yalnızlığımdan kaçamam ya da kendime dürüst olmazsam kimseye dürüst olamam. Kendimi insanlardan izole ediyorum belki bazen. Bu birazcık kendi sorunlarımı konuştuğum bir şey oldu ama olsun. Hani herkes sizi sevemiyor, herkes sizi anlayamıyor, herkes sizi de dinlemiyor. Siz de dinlemeyin o zaman. Bu kabalık olmuyor ki. Tamam.
Bazen birilerini kırdığımı düşündüğüm için kendimi çoğu zaman suçlu. Ben de mükemmel sevmediğimin farkındayım. Evet ama bilmiyorum, hani şöyle düşünün. Sırf başkaları sevmiyor diye kendinizden vazgeçmeyin. Çünkü herkes gidiyor. Hani bir yıl olsun, bir senesi olsun bitecek. Hani ben kötü geçirin demiyorum ama eğer sevemiyorsanız, anlamıyorsanız anlamayın. Hayır. Bu kendinizden önemli değil. Kafanız karışık olabilir ya da birçok şey olmuş olabilir. Ama emin olun, hayat bizi bazen kendimizi aşacak ya da kendimizi saracak durumlarda bulmamızı sağlıyor. Kimi zaman çok çok sevdiğiniz bir insanın bir anda yabancı olduğunu fark ediyorsunuz ama kendinizden fedakarlık yapmayın. Hayır. İstediğiniz kadar yapsanız da bazen insanlar görmüyor. İlk kendiniz görün. Çünkü sürekli birilerinin takdirini beklemek ancak sizi yorar. Kendiniz takdir edin kendinizi. Küçümsemeyin asla. Ve emin olun, hepimizin içinde bir cevher var. Bazen kırılırız, bazen çok düşünürüz. Ama bazen dibe çökmenin de bir nedeni vardır. Ayağı sapasağlam olmasa da kalkmanın da. Bazen yeniden böyle yaralarımız açılır ya. Açılır. Ne yapacağımızı bilemeyiz. Kafamız karışır. Hiç bilmediğimiz yollara gireriz. Ama artık başkalarının yolunu da beklemeyiz. Sürekli başkalarına sevgi vermeyin demiyorum. Hani sürekli vermeyin. Gereğinden fazla sevin. Çok sevmeyin. Aslında çok sevmeyin derken şundan bahsetmek istiyorum. Birisine çok değer verin. Böyle tam kalbinizin ortasına yerleştirmeyin demiyorum. Seveceksiniz. Eninde sonunda belki de seveceksiniz ama o da gidecek. O kalp yeniden kırılacak. Aslında bir söz okumuştum. Hani kalpler kırıldığında Daha çok sevgiye açılıyor ya da daha çok açılıyormuş ya böyle. Bir de bir video izlemiştim. Yaralı bir iyileştirici hakkında. Hem bir yandan kendi yaralarını sarmaya çalışıyor hem de başkalarına yardım etmeye çalışıyor. Ama siz şöyle yapmayın. Kendi yaralarınızı görmezden gelmeyin. Sizin yaralarınız da önemli. Siz de sevgiye ihtiyaç duyuyorsunuz. Siz de belki bir sevilmeme ya da endişeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Kendinizi izole <laughs> etmeyin. Çünkü son derece gerçek ve insanlar onu yapsanız da yapmasanız da yargılıyor. İnsanların düşüncelerini bu denli önemsemeyin. Hayatınızda herkes gidecek belki. Bir siz kalacaksınız. Bazen dik duramayabilirsiniz, olabilir. Ben de dik duramıyorum bazen. Ya da bazen çok sevdiğimiz kişileri kaybetmemizin bir nedeni vardır. Ya da anlayamamamızın, affedemememizin ya da birçok şeyin. Hayat bence bize ilk önce kendimizi hatırlatmak istiyor. Çünkü birilerini o denli önemsediğinizde böyle kafanız karışmaya başlıyor. Çünkü buna izin veriyoruz bazen. Savunmasız ya da kırılgan olmak da sorun değil bence. Ben bazen yalan söylemeyeceğim. Ama kimi zaman duygularımı anda yaşamaktan korkuyorum. Çünkü yargılanma korkusu. Aptal mı yargılanma korkusu? Hayır, aptal değilim ben. Şöyle diyeyim, aptal ve aptal kalıplar. Gram sevmiyorum. Yok ağlarsan zayıfsın, yok gülersen şöylesin. Nefret ediyorum. Biliyorum insanların düşünceleri, tamam. Nefret de edebilirim ama insanların kalıplarıyla yaşamayacağım ben. Ve kötü biri olduğumu düşünmüyorum. Sadece çok kırıldım ve hepimiz yavaş yavaş iyileşiyoruz. Hepimizin süreci farklı. Hani bir şeyin aşması kolay değildir. Bazen çocuk olmayı özlüyorum. Mesela bazen çok kötü günler de geçirdim ama iyi günler geliyor. Ve Kaçamıyorsunuz kendinizden ya. Oraya dönüyorsunuz, yok. Yalnız kaldığınızda oturup kendinize sarılın ya da kendinizi dinleyin. <laughs> Hayır, bunları tüm kalbimle söylüyorum çünkü bazen yalnız kalın hatta ama gereğinden fazla değil. Çok çevrenizde olmasın. Herkesi de içinize almayın. Çünkü herkesi kabul edemiyorsunuz. Herkes kötü demiyorum ben burada. Sadece herkes uymuyor size. Siz de herkese uymuyorsunuz. Herkes sizi sevemiyor. Siz de herkesi sevemiyorsunuz. Ve bence bizim toplumumuzun en yadsınamaz gerçeği, belki toplum değil, hani hepimiz güzele gözümüz gidiyor. Hepimiz belki mükemmel olmak istiyoruz ama öylesine bir gerçek var ki hiçbirimiz mükemmel değiliz ve kusurlarımız bizi biz kılıyor. Kusurlarımız bizi tamamlıyor. Hani hepimiz hata yaparız. Çünkü insanız. Hayır, kırılabiliriz. Hayır. Ben çok hassas bir bireyim. Ona buna alınmanı saçma bulmuyorum ama artık insanları düşünmek istemiyorum. Herkes sevmeye çalışmak da istemiyorum. Nazik davranırım. O problem değil. Sadece zor bir dönemden geçiyorum ve oturup da kendi hislerime küsmeye çalıştığım vakitler de oldu. Aynı zamanda kendimden kaçtım. Hayır, ama siz kaçmayın. Belki kaçmanızın bir nedeni vardır. Sürekli sormayın. Yaşayın bazen. Sonra içinizde böyle küçük bir his kalıyor. Kimi zaman kendinizi yaralıyorsunuz. Kendinize yapmayın bunu çünkü hepiniz sevgiyi hak ediyorsunuz. Kim ne derse desin. İlk önce kendinizi sevin. İlk önce kendinizi kucaklayın. Yaralarınızı bakın. Ben bunları atlattım diye. Bazen geçtiğini sandığımız şeyler geçmiyor. Yeniden kanıyoruz. Bu da olabilir. Hayal bilmiyorum. Kendinizi dinleyin ama en çok. Çünkü gerçekten herkes gidiyor. Kalıyor belki. Bazıları kalıyor ama bazen sevgiyi hissedemediğimiz Oturup bir düşünün. Bunu onlar mı yaptı bana diye, yoksa ben mi yaptım kendime diye. Kendinizi hırpalamayın, küsmeyin. Çünkü bunu bir kendiniz sorumlusunuz. Bir başkasıyla değil. Kimse yok yanınızda. Eğer aileniz de oluyorsa bu da aileniz. Eğer tek başınıza evdeyseniz kendiniz zaten tek başımıza yaşamımızı sürdüreceğiz. Tabii çevremizde birileri olacak. Bize yardım eden birileri, biz olduğumuz için bizden nefret eden birileri, seven, nefret eden, onu bunu hisseden, bazen siz de hissedebilirsiniz. Tüm duygular size ait. Bana da ait. Çünkü insanız ya. Hani kusurlu varlıklarız biz ama kusurlarımız demek olmuyor ki o kötüyüz. Hayır. Hani herkes öyle değil. Hepimiz aynı değiliz ama hepimiz insanız. Ve insanların mükemmelliği beklemesini de saçma bulsam da ben de düşünüyorum bazen mükemmel olmayı, kusursuz olmayı ama olmuyor. Çünkü hayat sosyal medyadan ibaret değil. Sosyal medyayı kimi zaman kaçmak için kullanıyoruz. Ve kaçıyoruz da evet, ama dönüş sonu, ay dönün. <laughs> Günün sonunda geldiğimiz yer yine kendimiz oluyor. Kaçamıyoruz. Hani kaçamayız da. İyi ki de kaçmamalıyız bence. Çünkü kendimizden kaçmak yerine kendimizi dinlemeliyiz. Tüm dünyanın sesini kısıp bir tek kendimizi de dinlemeliyiz bazen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol bol ruhunuza ve kalbinize dikkat edin. Onun dışında bilmiyorum. Kim zaman mutlu bakın şöyle diyeyim, bir video izlemiştim. Kiraz Miraz'ındı galiba. Kızın videoları çok güzel. <laughs> Bunu söyleyeceğim ama hani hep mutlu olmamızdan bahsediyordu. Hep mutlu olmaya çalışmamızdan. Çünkü biz mutlu ve mutsuzluğu uç noktalarda yaşadığımız için işte bu yüzden bazen hayat engebeli bir yokuş olsa da kendi yolunuzdan gidin.
Ağlayın, gülün, öfkelenin, sinirlenin. Tüm duygularınızı yaşayın. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Bunu hak ediyoruz. Bunu hak ediyorum. Çünkü birileri söylemese de, birileri takdir etmese de hepinizin ruhu çok güzel. Kendinize gerçekten iyi bakın ve hoşça kalın. O güzel kalbinizden bolca öpüyorum. Ve son kez hoşça kalın.